Cömert kâfirler. Sual: Cömert olan kâfirlerin cehennemdeki azabı hafifler mi? Cevap: Kâfirlerin azaplarının durdurulduğu anlar olursa da her zamanki azapları hafiflemez. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Kâfirlerin azapları hiç hafifletilmez. Bekara suresi 86. ayeti. Cömert kâfirlerin azapları ise diğer kâfirlere göre daha hafif olur. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Allahü Teala cehennem kapıcısına cömert kâfir için bunu cömertliği derecesinde hafif yere koy buyurur. Cehennem azabının en hafifi bile çok şiddetlidir. Dünyadaki ateşten kat kat daha şiddetlidir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Cehennemde en hafif azap gören, beynini kaynatan ateşten iki nalın olan bir kimsedir. Bazıları topuğuna kadar ateşe girmiş olarak azap görür. Kimi dizlerine kadar, kimi göğsüne kadar, kimi burnuna kadar, kimi de tamamen ateşe batmış olarak azap görür. Sadece cömertlere değil, bütün cehennem halkının azabının durdurulduğu anlar olur. Mesela cuma günleri ve mevlid gününde azap yapılmaz. Bu ayrı bir şeydir. Cömert de olsa kafirin azabı hiç hafiflemez. Bunun gibi Ebu Leheb, Resulullah Efendimizin dünyaya geldiğini müjdeleyen cariyesini sevincinden dolayı azat ettiği için her yıl o gece azabı hafifler. Bunlar kafirlerin azabının hafiflediğini göstermez. Hatta bu hafif azabı görerek iman etseydim hiç azap görmezdim diyerek bu olayın ona her yıl hatırlatılması belki de pişmanlığını artırır.